Üç Yiyen'den herkese merhaba. Bugün sezon finaliyle karşınızdayız. Tavuk hakkında konuşacağız ve tavuk yiyeceğiz. Karşımda 3 farklı tavuk çeşidi var. Efe, seninle başlayalım. Ne yiyoruz bugün?
Şimdi soldaki kettle fried chicken denilen, yani kettle tipinde yapılmış, genelde Amerika'da daha çok ünlü olan bir kızartma şekli diyelim. Altında da patates püremiz var. Üstünde de gravy sos. Bayağı iyi.
Bu tarafta bir nugget'ımız var. Bir de tenders diye bilinen ve hepimizin en çok eminim karşısına çıkan tavuk türleri denebilir. Pek etli tavuk, aynen.
Etli etli tavuk.
<laughs> Kettle fried birazcık daha denk gelmediğimiz, zor denk gelebileceğimiz Türkiye'de ama bu arkadaşları daha çok özellikle AVM'lerde karşımıza çıkan <laughs> bazı meşhur tavukçularda sık sık görebiliriz.
Tabii her yerde olan bir şey değil.
Nedir bu tavukları özel kılan, işte neden Amerikan tarzında bu kettle fried chicken oluyor da işte bunun adı neden nugget? Sonrasında işte bu arkadaşımız tenders, niye tenders?
Tenders. Niye tenders?
Ya valla tamamıyla benim bildiğim kadarıyla üstünde kullanıldıkları işte ne de harcının tipinden aslında baktığınız zaman sonunda hepsi tereyağı, şeyde, yağda bildiğimiz kızarıyor.
Aynen, kaplaması. Kızarıyor. Aynen öyle.
Ama mesela bu kettle fried'da benim yediğim zaman aklıma gelen ek şey diğerlerinden farklı olarak içinin daha çok, ne denir ona Türkçe'de? <laughs> Juicy, sulu.
Sulu, sulu aynen, daha ıslak, daha nemli kalmasını.
Nemli
Hı.
Evet.
kalması aynen. Kesinlikle öyle ve her seferinde de öyle oluyor. Yani bir kere bile daha bunu biz şey yapmadık.
Sektiğini görmedin değil mi?
Sektiğini görmedim.
Evet.
Artık yapılış şeklinden mi dolayı ya da harcından dolayı mı?
Hı. Tamamıyla ilk bulaması, ilk kaplamasıyla alakası var.
Bir de tabii ki şey de var. Bunda sanırım but kullanılıyor.
Ah, ağzımdan aldın.
Heh.
Kettle fried'de kullanılan tavuk parçası kalça eti.
But.
Bu arkadaşlar göğüsten yapılıyor.
Onlar göğüsten yapılıyor.
Yapısı gereğince zaten aynen daha kuru.
Yapısı gelince birazcık daha kuru olma ihtimali olabiliyor.
Aynen.
Hatta yağı değiştirilmeyen çoğu yerde. <laughs> AVM'lerden bildiğimiz yağı 5 günlük olan, hadi 5 gün yine az oldu bence, bir haftalık olan yerlerde.
AVM'lerden bildiğimiz üzere.
Kuru kuru böyle yiyebilirsiniz.
Bu arada size servis ederken böyle ağzımın suları aktı. İnanılmaz güzel bir sosu var.
Ben
Gravy sos yalnız.
Kettle chicken'ın nedir ondan da bahsedelim bu sos.
geçen gün bu gravy'yi bana Efe ilk yedirdiği zaman bu tabağı ilk önüme koyduğunda bir de yanına biz birazcık ayılık yapıp ayıptır söylemesi hamburger söylemiştik.
Obez olduğumuz için mi? Ayı olduğumuz için.
Ben en son kalanını hamburger sünnetledim.
Hı. Tamam. <laughs> Sen zaten seviyorsun.
Aynen, sonra kaşıkla sürdük. Aynen. Çok iyiydi. Gravy aslında ne olarak anlatılabilir? Tencerenin dibinde kalanların sosa çevrilmiş hali gibi denebilir.
Amerika'da cidden yani bunu yapmayan tavukçu neredeyse yok.
Hı.
Zaten genelde de orada işte mesela bir tane yer var. Ben çok seviyordum ve oraya gidemedim bir türlü. Gittiğimde de oraya. Honey's Kettle diye bir yer var. Bayağı ünlü. Böyle aileden, babadan oğula geçmiş böyle senelerdir.
Babadan kettle'cıyız.
Aynen babadan kettle'cılar harbiden. Amerika'da çok ünlü bir yermiş orası. Ben sonradan keşfetmiştim. Oraya gittiğimde bilmiyordum.
Hı hı.
Üzülmüştüm gidemedim diye. Bir dahaki sefer artık. Onların imza yemeklerinden biri kettle fried. Ve onlar böyle mesela burada bizim yaptığımız versiyonunda küçük küçük böyle küçük küçük oluyor. İşte bölüyoruz onu böyle daha parça parça bite size modunda yapıyoruz.
Hı hı. Kesiyor.
Onlar böyle kettle fried'ı direkt adam yani bıraksan bir tavuğu böyle atıyor.
Tavuk olarak veriyor.
<laughs> Öyle yaptıkları versiyonları da var. Bütün but olarak attıkları versiyonları da var. Tenders gibi versiyonu da var.
Göğüs olarak da veriyorlar.
Ama hep kızartma şekilleri bu şekilde. Daha kahverengimsi bir harçtan dolayı işte. O harç kısmını birazcık sen daha iyi bilirsin.
Bu kaplama olayıyla ilgili şunu söylemek istiyorum.
Aslında fried chicken dendiği zaman bizim evde de yaptığımız, dışarıda da genel yediğimiz konsepte işte tavuğu al, bir kaplamayla birleştir, derin yağ at var. Bir orada yağ ikiye ayrılıyor. Bir derin yağın içerisinde kızarılabilir. Bunu evde de yapabiliriz. Bir de üzerine bu yine tırnak içinde AVM'lerde bulunan tavukçuların kullandığı bir makine var. Pressure cooker diye basınçlı fritöz gibi bir şey olabilir, karşılığı olabilir. Daha az yağ kullanan böyle bir silindir oda şeklinde bir aparattan bahsediyor. İşte içine tavuğu böyle raf raf diziyorlar üst üste gelmeyecek şekilde. Bir pres var yukarıda, onu sıkıştırıyor ve basınç altında aslında düdüklü tencere mantığıyla birazcık özdeşleştirilebilir. Hem kemikli olan etin daha çabuk pişmesini sağlıyorsun, daha garanti pişmesini sağlıyorsun. Çiğ kalma ihtimalini öldürüyor. Bir de derin yağ kısmı var. Buradaki tavuklardan sadece tenders olanlar tahminimizce yine o firmalardan olduğu için öyle pişirilmiş olabilir. Biz diğerlerini derin yağda kızarttık. Kaplama olarak da genellikle bizde çok tercih edilmiyor ama Avrupa'da ve Amerika'da buttermilk diye bir şey var. Yurt dışında marketlerde de satılıyor. Bizim burada senin kendin yapman lazım. Sütü asitle beraber kestirip ve bu da kimsenin uğraşacağı bir şey değil ama ticari işletmeler de burada bununla uğraşmıyor. Direkt işte süt, yoğurt, kefir bizdeki onun muadili. Yumurta konur içerisinde bir batter yapılır, bir harç. Brine'la yani eti veya tavuğu işte yumuşatmak için kullandığımız o salamura suyuna benzeyen asitli tuzlu su görevinin yerine geçer.
Salamura suyu.
Amaç tavuğun olabildiğince içindeki sululuğu, ağzımın suyu aktı söylerken ve bir işte bir un karışımı olur dışında. Onun dışındaki baharatlar ve çeşidi de arasındaki bu kızarma farkını ortaya çıkartabilir.
Ya işte.
Şey de var zaten böyle.
Bir A'dan Berke Işık 2 üzeri 8.
Teşekkürler.
Evet, teşekkürler.
<laughs>
Bu arada şey hani bizim toplumumuzda en bilindik tavuk piliç çevirme. Ona ne diyeceksiniz?
Piliç çevirme. O bizim versiyonumuzun
Gidip hiç almışlığın var mıdır?
var.
Sporcu adam ne yapsın?
Ben bayılırım yani gidip böyle
Mutlaka yemiş.
Yok ya,
kestirip.
Sporla alakası yok mu?
sporculuktan değil ya. Ya yok da güzel yapan çok yer olmuyor. Yani o öyle orada 20 saat döndü diye iyi olacak anlamına gelmiyor.
Unique yakalamak lazım. Evet.
Eskiden daha iyiydi sanki, değil mi? Gerçi tavuk da değişti.
Ben en son nereden aldım biliyor musun? Yakın zamanda aldım hatta. Bodrum'da İstanbul Kasap diye bir yer var Bitez'de. Bayağı da ünlüdür.
Hı hı.
Orada da deli gibi yaparlar ve bütün yani bir gün Yapılan hepsi satılır, hep satılır yani.
Oranın çevirmesi.
Hı hı.
Satılmadığını görmedim daha.
Güzel.
Orada kalan görmedim. Bir gün işte evde yemek yiyeceğiz diye oradan bir tane alayım dedim. Aldım, cidden de güzeldi yani. Bir anca tavuğun işte üzerine sürdükleri artık baharatı mı, yağ karışımı mı nedir?
Aynen.
Hı hı.
Isısı, dizmesi hepsi.
Onlar önemli. Aletin belki bir ısı ayarı var, bir şey belirli bir optimal bir ayarı var, o önemli.
Mutlaka etkiliyordur.
Sonunda ama baktığın zaman bir sürü piliç çevirmeci var ama mesela o kadar güzelini yememiştim ben.
Ben İstanbul'da şeyi biliyorum. Eminönü'nde bir yer var. Tam böyle o kapalı çarşının girişinin sağında kalır. O meşhur bir Akbank, Nüans, işte pastacılık malzemeleri satar belki ilgilenenler bilir. Tam o Nüans'ın olduğu yerde bütün tavuk çevirmez, ya kanat ya da but yapar.
Hı.
Soğanlı patatesi bir de sebze közler yanına lavaşla beraber.
Oh.
Orası çok iyidir ama ismini hatırlamıyorum. Gittiğiniz zaman bulunabilecek bir yer. Bunu da paylaştı. Yemeyecek miyiz artık ya?
Bu sos nedir?
<laughs> Tatlı ekşi.
Hadi onu da sen paylaş.
Paylaştırayım.
Şimdi burada da chicken tenders'ımız var dediğimiz gibi. Yanda da yine bizim yaptığımız nugget'lara benzer bir nugget.
Hemen.
Onlar daha çok böyle şeyleri değişiyor.
Al sana kuzu.
Tipleri de. Ya ver şuradan ya.
Al, heh, yaşa be.
Elle yiyeceğim bunu ya.
Bu peki nugget'ın böyle kalan
Elle yiyeceğim bunu.
<laughs> Elle yiyeceğim.
malzemelerden yapıldığı rivayetine ne diyorsunuz?
Evet.
Şöyle bir olay var. Cidden öyle bir rivayet var ve bunu rivayetin birkaç tane böyle fast food işte şeylerinde falan. Yok yok, al sen gel.
Ha, istemiyorsun bunu.
Sen işte bunu duymanın sebebi de mesela bir kitapta yazılmış olmasını mesela işte bu Secrets of Fast Food Chains falan diye bir herifin biri kitap yazıyor Amerika'da.
Hı hı.
Bayağı
Hı hı.
Çığır
gizli şeyleri diye.
Hı hı.
açıyor sonra da, evet.
Yani şöyle bütün McDonald's'ın, Kentucky'nin, işte Burger King'in yaptığı pislikler. Ya pislikler denmez aslında ona da. Belirli şubelerin yaptığı şey bütün markaya mal oluyor. O başka bir olay zaten.
Hileler, evet.
Hı.
Yani mesela atıyorum Starbucks için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Adam bir şubesinde filtre kahve makinesini yıkamıyor. Adam onu bir kişi bir kere görüyor.
Bütün Starbucks'a mal ediyor.
Bütün Starbucks'lara mal ediyor onu. Herkes hepsinde o yapılmıyor mu diyor.
Taksici muhabbeti gibi.
Heh.
Evet.
O yüzden yani fark ederseniz mesela ben artık çok içmiyorum Starbucks'tan ama bazı Starbucks, yani bir Starbucks'ta içtiğin kahvenin aynısını diğerinde içmeme ihtimalim var.
Evet evet.
İfşalayabilir miyim? Osman Gazi Köprüsü'ne girmeden önce oksijen tesislerinin içindeki Starbucks'tan 40 kere kahve aldıysam 40'ı da zift.
Evet.
Yemin ederim yoldaki eriyen betonu koysalar daha lezzetli olur kahve. Bu kadar kötü olamaz.
Peki date
Eyvah.
Ne o?
bu yemek, evet.
Yine date. Kentucky'ye götürür müsün?
<laughs> İlk date'de tavuk yemece.
Kettle yemeğe götürürüm. Tabii. Parçalaya parçalaya şöyle yırta yırta.
Oğlum bu adama ne desen okey diyor.
<laughs> Zaten her şey okey.
Aynen. Yo olur. Niye olmasın? Tabii.
Sen date mi seviyorsun, yemek mi?
Yemek.
<laughs>
Ağzımızın tadı kaçmasın akşam akşam. <laughs> Ama yemek. Yemek yemek. Siz azizim date sever misiniz?
Date derken hurma mı?
Ha? Date ha? Aynen. Hurmalı.
Date nasıl date sever miydi?
Date mi yemek mi?
Ha, yemek ya.
Yemek değil mi? Yaşa. Sana da sorayım mı?
Ya çok yanlış kişilere soruyorsunuz bunları ya.
Sana da sorayım mı? Date mi yemek mi?
O date der.
Yani
Hadi cevap hadi.
ben yemek yemeyi çok seviyorum ya.
Yemek olur.
O iğrenç.
Bizden date çıkmaz.
Bunları böyle tek başına yemeyi hiç sevmeyen ama o chicken burgerları deli gibi yiyen insanlar var.
Tek tavuğu.
Evet. Bu arada
Sosla ekmek mi
Evet,
işte bu
yediriyor acaba?
sanki ben öyle bir şeyim gibi abi.
hayır ama bir şey söyleyeceğim. Şey tavuğu böyle tek başına yiyemiyorsun ki zaten deli gibi sos basıyorsun yanına.
Evet, bir şeyle yenmesi gerekiyor.
Ama bak bunun yanında hiç ketçap, mayonez bir şey aramazsın çünkü muhteşem bir sos.
O zaten Allah'a var canım daha.
Onda aramayalım zaten yani bir zahmet. Ama doğru, bunda mesela ararsın. Yani nuggetların hepsinde ararsın.
Tenders'da da ararsın, Nugget'ta da ararsın.
Hepsinde ararsın. Wings'de bile arıyor bazen insanlar. Gidiyor ranch'e falan batırıyor.
Sizin yaptığınız Nugget'ta şey var, parça et var.
Tabii bizdeki direkt tavuk parça parça.
Atımlık olarak düşünülerek yapılmış bir şey. Nugget'ın karşılığı da o.
Evet, aynen öyle. Hı.
Daha demin Simla'nın söylediği şey aklıma geldi. Bunu kıymadan da yapıyorlar. Özellikle bu işte hazır paketli market ürünlerinde veya şeylerde.
O zaman işte gelirden giderden düşmek için o.
Aynen, bütün tavuk açıyorsan eğer kalanlarını kıyma haline getirip bu şekilde değerlendirme şansı oluyor.
Hı hı. Nugget.
İşte göğsün kalanı, butun kalanı, kemiğin üzerinde kalanı hepsini trimle trimle geç.
Ama işte onunla ilgili mesela bayağı bir bulunmuştu hatırlıyorsan Kentucky'de yapıldığı zaman da olmuştu bu. Zamanında bizim ülkemizde değil de Amerika'da vesairede oldu.
Hı hı.
İşte bütün içinden ne denir ona?
Kıkırdaklar, ayaklar, bacaklar.
Kıkırdaklar, aynen ayaklar, bacaklar olayı.
Aynen.
Ondan sonra ya bunlar bayağı belgelenmiş şeyler bu arada.
Organlar.
Hani salladığımızdan değil, hani isteyen araştırıp bakabilir.
Evet.
Peki bunun dış gevreği mesela evde en ya bu lezzete en yakın hale getirebilmek için püf noktaları verelim.
Aynen öyle.
Hı
Ben
Air fryer olayı başladığından beri air fryer aşırı aşırı kolaylaştırıyor bu işi.
evet, hem daha sağlıklı tarafta kalıyor hem de şey ne onun adı o kızarma dokusunu yakalıyor ama ben şöyle bir tavsiyede bulunabilirim.
hı. Hı hı.
O daha demin anlattığımız buttermilk süt gibi bir şeyle uğraşmak yerine bizdeki yapılabilecek şey kefirle denemek. Kefir, hoşunuza giden baharatlar, işte ben kimyonlu fazla seviyorum, o zaman kimyon koyabiliriz. İşte ben acı seviyorum, tatlı tozu, aynen yani ne hoşuna gidiyorsa bunlarla birleştirilip bir gün, bir buçuk gün içerisinde bekletilip tuzu unutmadan lütfen.
Ne koyduğunuzun çok önemi yok zaten.
Marinasyon önemli yani.
Aynen ön şeyde yumuşatmada bekletilip sonrasında da benim şahsen tercih ettiğim ölçü 1 una 0,30 nişasta koymak.
Tuzsuz olmaz. Evet.
Mümkün olduğunca şey yapmadan, ne onun adı, fazla baharat koymadan, çünkü baharat o zaman yanmaya başlıyor yağın içerisinde air fry kullanmıyorsanız. O buttermilk'ten çıkartıp onun içerisine kaplamasını yapıp dış kaplamasını kızarttığınız zaman şu Popeyes gibi bu flake flake olan tarafa gelebilir. Bunda da panko var değil mi?
Mısır gevreği.
Onda panko var. Eskiden onu cornflakes de yapıyorduk.
Bu panko.
Hı.
Hı, o da bir seçenek. Tatlı olduğu için çok fazla müşteriden feedback aldık diye hatırlıyorum o da değil mi? Öyle bir şey duymuştum.
Ya aldık da işte ya belli tabii beğeniyordu. Daha tatlı olduğu için işte tadından dolayı daha çok seviyorlardı vesaire ama ben nugget yani şey olmasını, panko olmasını ya da bizim harcımızın içinde cornflakes olması çok hoşuma gitmedi.
Hı hı. Panko. Evet, eyvallah.
Peki şey patates kızartması seviyor musunuz yanında?
<laughs> Kızarmış.
Ben no.
Bizde mesela
Sadece tavuk yemeyi seviyorum.
Mesela Kentucky'de ben çok patates kızartması aramıyorum. Daha çok o ekmek hoşuma gidiyor.
zaten veriyorlar mı ya orada?
Çok küçük, çok az miktarda veriyor.
Eskiden vermiyorlar çünkü.
Bir de şeye çevirdiler ya. Tırtıklı patates hiç denk geldiniz mi?
Aa evet.
Allah affetsin bahsediyorum.
Oğlum onun çok güzel hareketi var. Biz bunu yapmayı deneyeceğiz mesela.
Ama işte zincirde tutmuyor. Nasıl bu tavuk biz yapınca farklı, burada farklı ya. Patates de aynı hesap işte.
Ha, onu hazır alıyordur ama zaten.
E tabii canım.
Bir yerden hazır alıyordur onu.
El kendisini.
Bu kaşık da oradan hazır alınıyor. Mesela bak bir bu kaşığa bak, bir de bizim mekandaki kaşık patatesin arasındaki farkı yok.
Kendisini
Hepsi eziş büzüş.
Evet.
Bir de boyutları çok farklı olduğu için pişerken de yanıyor.
Niye böyle mesela? Boyutları çok küçük mesela. Ben şaşırdım yani. Aynı yerden mi alıyorlar diye düşündüm başta. Ondan sonra boyutları falan her şey farklı. Bize gelen paketlerle görüyorum. Bir de bunu.
McCain.
Hı?
McCain.
McCain.
McCain kaşığın şeyi.
Ha. Evet.
Biri.
Yani şöyle de düşünmek lazım. Biz mesela bundan önce sattığımız nuggetlarda o cornflakes'le yapılan versiyonun yanında patates de veriliyordu.
Hı hı.
Hı hı.
Kızarmış.
Mesela onu biz kaldırdık.
Hmm.
İşte fiyatı da düşürdük. Daha küçük hani böyle daha appetizer tarzı bir nugget haline geçirdik
Hı hı.
Hmm.
onu.
Şeyi çok seviyorlar.
Paylaşımlık gibi veriyorsunuz artık onu.
Abi direkt ağladı millet ya.
Bu chicken box
Nerede patates, nerede patates? Dilekçe yazmışlar böyle. Biz nugget'ın değiştiğine çok üzüldük ve bir daha gelmek istemiyoruz böyleyse.
Patates gelsin diye mi?
Biz daha gelmeyeceğiz böyle, bir daha gelmeyeceğiz. Bunu yazan adam 30 yaşında ya. 30 küsur yaşında, altına da 5 kişi imza atmışlar. Sanki devlet dairesine dilekçe veriyor. Hep doluyum bu konu açılınca sinirleniyorum. Şu gravy hayat kurtardı ha.
Bu arada bunun en güzel tarafı da elle yemek abi. Biz böyle burada samimiyetsiz şekilde çatal bıçak kullandık ama bence şey yani elle tavuk yemenin keyfi çok ayrı.
bence de elle. Daha lezzetli oluyor.
Keşke bir de kemikli alsaymışız bu arada.
Ne oğlum?
Şu an üzüldüm.
Ne şimdi?
But mut olaymış, bir kanat olaymış yine kızarmış böyle bir ha emcik yapardık.
Ne bunu <laughs>
Emciklemez miydik?
O zaman puanlama yapalım.
Puanım 10.
Buna puanım 9 kanka.
<laughs> Yok 9,5 vereyim hadi. Hiçbir şey 10 vermedim.
Gerçekten çok iyiydi. Bence de 9,5, 10 hatta.
Kettle'ı önümüzdeki 14 haftada 3 gün okula geleceğim. 3 gün dersim var.
Üçünde de yiyeceğim. Ama dersten sonra ye ki uyuma dersten.
<laughs> Net 3 günün 3'ünde de mutlaka yerim. O yüzden ona puanım cidden 10.
Hamburger bana mısın?
Yani uzun zamandır yediğim en favori ürünlerden birisi olabilir.
Cidden mi ya? Vay be.
Evet.
Çok iyi. Gravy'si, püresi, tavuğu.
Evet.
Valla mekanda da isteyen çok oluyor da işte uyku yapabilir diyor bizim garson onlara.
Kredi çekerim yani. Ha? Kredi çektirir kredi.
<laughs> Kredi çekti.
Allah kredi çektirir.
<laughs> Yemek için kredi çekti.
Aynen. Kredi kartını falan es geçerim, krediye düşerim direkt.
<laughs>
Evet.
Evet.
Nugget.
Nugget.
Nugget abi.
Ne diyorsunuz?
Ya nugget ben yani 8 ya maksimum. Nedenini söyleyeyim. Bana göre hala üstünde çalışılması gereken bir nugget hali.
Uygulanması gereken şeyler var.
Mesela bana hala çok küçük top top gibi geliyor. Ama yine de tadından vesairesinden ben seviyorum. O başka bir olay.
Hı hı.
Tatlı ekşi sosu da güzel oluyor. 8.
8.
Sen de notla bu arada.
Diğerine puanım 3 yani.
Nugget'a ben de 7,5-8 falan.
Öyle.
Yani şey çok zor aklıma gelecek bir şey.
Evet.
Bir menü olsa
Evet yani. Onu bir yere zaten o çok yancı hale getirdik biz onu. Şimdi yeni başka versiyonları getireceğiz.
aynen. Şey güzel bu. Mesela 3 kişi oturduk, 2 kişi oturduk. Birer tane bir şey yedik ya. Bir de bu ortada olsun hani böyle
Hı, aynen.
Herkes iki tane.
iki atayım da şöyle bir
Ha.
Atıştırmalık.
şenleneyim gibi hani
Evet.
Ha, aynen. Meze gibi.
Ağzıma bir şey girsin falan.
kıpırdaması gelsin <laughs> şöyle.
Buna verdiğim puan maksimum <laughs> 2, 3.
Nugget şey tenders ama.
Evet.
Ben Tarkan dansı yapayım şey.
Tamam, 2 ya da 3 vermek istiyorum buna.
3. Senin?
Evet, yani puan bile vermek istemiyorum. Çok kötü.
Aa.
Yememiş ki.
<laughs> Duruyor orada.
Deme kız öyle.
<laughs> Yok. Yiyemiyorum.
<laughs> Sponsorluk yok.
Çok kuru.
Tamam.
Vallahi yok.
Tamam, normal nugget'a ne veriyorsun sen şimdi?
Ben gömerim ya, hiç affetmem.
Bence işte sana katılıyorum. Porsiyonun bir tık daha büyük olması lazım. Çünkü şey içi kuru.
Ya tad olarak bak sen ya.
Tadı fena değil yani. 7 iyi.
İyi. Kettle.
Kettle 10 yani direkt yani.
Herkes kettle'ı beğeniyor.
Çok iyi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güzel bir
Güzel bir ne oldu bilmiyoruz.
Bir kuble kopya ver.
cümlenin sonunu siz tamamlayın falan. <laughs>
Kopya ver.
Program oldu.
Program yaşa.
Bravo.
Çok güzel bir ya.
<laughs>
Çok güzel oldu.
Evet, 3 Yiyen olarak biz de çok keyif aldık. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Jazz hands.